Eternal Fire geçen gün Paris Please turnuvasında ikinci oldu. Finalde Nine Pandas ile karşılaştık. 3-0 gibi üstün bir skorla yendiler bizi. CIS takımlarına karşı şansımız pek yaver gitmiyor diyebilirim. Ama bu turnuvanın sonucuna bakıp takımı yerden yere vurmak büyük haksızlık olur. CSGO'nun son büyük turnuvasında son 8'e kalarak büyük bir başarı elde etmiştik. O yüzden taraftarlar da haliyle CS2'de bu iyi gidişin devam edeceğini düşünüyorlardı. CS2'nin ilk turnuvalarında azıcık hüsran sahibi olsak da Paris Please turnuvasıyla beraber takımın CS2'de çok geliştiğini görebiliyoruz. Bunun daha başlangıç olduğunu, diğer turnuvalarda daha fazla son 2'ye 3'e 4'e kalabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Özellikle LAN turnuvalarındaki başarımız göz ardı edilemez. Türkiye'den oynadığımız maçlarda çok fazla ping sorunu olduğu için kötü sonuçlar çıkabiliyor. LAN'larda özellikle de Paris Please turnuvasındaki gelişimi devam ettirebilirsek STR turnuvalarda ilk 4-5'ler hayal olmaz bizim için. 2 gün sonra da ESL Challenger turnuvasında mücadele edeceğiz. Bu turnuvada İsveç'te LAN olarak oynanacak. A grubunda bizle beraber Monte, Nouns ve Tyloo var. B grubunda da Virtus Pro, Gamer Legion, MIBR ve 3DMAX var. Bu turnuvada son 2'yi görebilirsek eğer hem Valve hem HLTV sıralaması biraz daha yükselebilir. Hazır Major'da yaklaşıyorken Valve'in sıralamasında üst sıralarda yer almak hoş olur. Ayrıca Mayer HLTV ile röportaj gerçekleştirmiş ve dedem demiş ki bir gün bir Türk takımı Major kazanacak, söz veriyorum. Ama belki benimle değil. Biz bu gazı aldıktan sonra bu seneki ilk Major'da final oynarız. Bakın söylemedi demeyin. Vurduğun gol olsun diyelim EF'ye ve diğer haberimize geçelim. CS2 düzeltilmeye devam ediliyor. Fakat güncellemeler çok yavaş geliyor diyebilirim. Son gelen güncellemede Ancient'ta ufak bir düzeltilme yapılmış ve bazı bug'ları çözmüşler. Ekstra olarak bir şey gelmemiş. Biz hala bekliyoruz ki Valve anti-cheat'i düzeltsin ve keyifli oyun oynayabilelim. En azından son dönemde koşarak adam vurma işi ve mermi sıktıktan 2-3 dakika sonra ölümler olmuyor. Subtick düzeltilmeye devam etse de hala çözülmesi gereken sorunlar olduğunu düşünüyorum ben. Reddit'te de paylaşıldığı gibi oyuncu düşmeye devam ediyor sırf bu nedenden dolayı. Son 1-2 ayda yaklaşık 250 bin oyuncu kaybetmiş ve peak olarak 1 milyon 175 binlere gerilemiş oyuncu sayısı. Düzeltildikçe oyuncu sayısında mutlaka artış olacaktır. Ama oyunu gerçekten çıkarabilecekleri en kötü şekilde çıkardılar ve bu sorunu düzeltmeye çalışıyorlar. Pardon, düzeltmeye topluluk olarak biz çalışıyoruz. Oyuncu sayısını operasyon getirerek falan düzeltebilirler. Ama galiba ilk olarak oyunu tam haline, yani oynanacak kıvama getirmeye çalışıyorlar. En peak döneminde operasyona falan gelseydi oyun daha tatlı olabilirdi. Ama Valve de biliyor ki oyun şu an iyi değil. O yüzden operasyonu getirmek için uğraşmadılar bile. Oyuna herhangi bir etkinlik, ne bileyim bir mod, ekstra hiçbir şey gelmedi bile. Neyse, oyunu düzelttikten sonra getirebilirler. Hala o konuda ümidim var açıkçası. Son haberimize geçiyoruz. Bir önceki videomda NiKo'nun Overdrive ile Twitter'daki kavgasını anlatmıştım. Özet geçmek gerekirse Overdrive NiKo'nun G2'ya Balkan arkadaşlarını toplayacağını, o yüzden Falcons'a gitmediğini belirtmişti. NiKo da bunu yalanlamıştı. Fakat bu hafta öyle bir şey oldu ki Overdrive'ın haberi gerçek mi diye bir sorgulamadım değil açıkçası. G2 JKS yerine kadroya Nexa'yı kattı ve Overdrive'ın Balkan arkadaşlarını topluyor söylemi ucundan gerçekleşmeye başladı. Tabi hal böyle olunca da insanlar Overdrive'a hak vermeye başladı. Yani JKS yerine Nexa G2'yu yükselteceğini alçaltabilir. Aynı rol değil, aynı oyuncu tipi hiç değil. Nexa'nın CS'in yerini doldurabileceğini düşünmüyorum bile. Ama muhtemelen kadroda bir değişiklik daha yapabilirler. Belki HooXi yerine Maden falan gelir. Overdrive'ın söyledikleri gerçekleşebilir. İşte o zaman NiKo'nun benim o kadar büyük bir etkim olduğuna inanıyor musun söylemine götümle gülerim açıkçası. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. CS ile ilgili haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparsanız da çok sevinirim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.